dünya savaşı olur ise Türkiye ne tarafta olur? Tamam soru şu. Eğer 3. Dünya Savaşı çıkarsa Türkiye Amerika tarafında mı savaşır yoksa Çin tarafında mı? Yoksa kendi adına mı savaşır? Benim gördüğüm Türkiye savaşa geç bir vakitte katılacak. Çünkü şimdi önümüzde 3 ihtimal var. Ya Amerika'ya katılırız, ya Çin'e katılırız, ya da tarafsız kalırız, ya da savaşa geç gireriz. Böylece 4 ihtimal söz konusu. Eğer Türkiye Amerika tarafına katılırsa Amerika hadi bakalım getirin 20 milyon genç adamınızı onları Çinle savaşa gönderin ve hepsi savaşta ölsün diyecek. İşte o zaman Türkiye ordusuz ve erkeksiz kalır. Böylece Amerika Türkiye'yi kolayca işgal eder. Yani Amerika size teşekkür ederiz demez. Bizim için fedakarlık yaptın demez. Eğer sen Çin'e katılır ve Amerika'ya karşı savaşırsan Çin de aynı şeyi yapar. Sana der ki git Amerika'yla savaş. Ve Türk erkekleri Avrupa'daki savaşta bittikten sonra Türkiye, Çin için bir ganimet haline gelir. Yani her iki taraf da seni işgal etmek ister. Amerika olsun ister, Çin olsun fark etmez. Peki, üçüncü olasılık şu. Türkiye savaşa geç katılır. O sırada Çin ve Amerika zayıflamış olur yer. İşte o zaman Türkiye kazanır. Amerika'nın birinci ve ikinci dünya savaşlarında yaptığı buydu. Birinci dünya savaşı İngiltere, Fransa, Rusya ile Almanya, Osmanlı Devleti arasında oldu. Bunlar birbirleriyle savaştılar öyle ki ordularını, gençlerini, erkeklerini yok ettiler, tamamen tükendiler. Rusya çöktü. Fransa, Almanya ve İngiltere çok kötü bir hale geldiler. Sonra Amerika son 4 ayda yani Nisan 1918'de savaşa girdi. Savaş sadece 4 ay daha sürdü ve Amerika galip çıktı, tüm ganimetleri aldı. Amerika 2. Dünya Savaşı'nda da aynı şekilde davrandı. Amerika Almanya ve İngiltere'yi silahlandırdı. Hadi savaşın dedi. Ayrıca Rusya'yı da destekledi. Avrupa orduları birbirleriyle savaşırken yok oldular. Alman, Fransız ve İngiliz orduları tükendi, yok oldu. Amerika tarafsız kaldı. 3 yıl sonra 1948'de 3. Dünya Savaşı'na girdi. Tüm Avrupa'yı NATO adı altında işgal etti. Nitekim şu anda Avrupa bir Amerikan sömürgesidir. Amerikan ordusu İngiltere'ye girdi ve çıkmadı. Amerikalılar aynı din, aynı inanç ve aynı ırktan oldukları İngilizlere karşı aynı şeyi yaptı. Amerikalılar İngilizlere dediler ki, Mısır'dan, Suudi Arabistan'dan, Katar'dan, Kuveyt'ten ve diğer ülkelerden çıkın. Bu ülkeler İngiliz işgalinden Amerikan işgaline geçti. Benim gördüğüm Türkiye veya genel olarak Müslümanlar, 3. Dünya Savaşı'na en son giren taraf olacak ve galip gelecektir. Dördüncü ihtimal Türkiye'nin tarafsız kalması. Bu, Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'nda yaptığı şeydir. Tek bir asker ya da tek bir santimetre kaybetmedi. Ama aynı şekilde hiçbir şeyde kazanmadı. Böylece Rusya galip geldi. Rusya Türkiye ile bir anlaşma yaptı ve bu anlaşmanın bir gereği olarak tarafsız kaldı. Rusya 2. Dünya Savaşı'nı kazandığında Rus lider Stalin dedi ki: "Türkiye bize İstanbul, Erzurum ve Doğu Anadolu'yu versin." Türkiye zaten küçük bir alana sahipken devasa Rus canavarıyla karşı karşıyaydı. Bu yüzden Türkiye NATO'ya katıldı ve Amerika Rusya'ya karşı nükleer silah kullanma tehdidinde bulundu. İşte önceki savaşlarda bu dört ihtimal kendini göstermişti. Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'nda tarafsız kalması onun Amerikan kampına düşmesine neden oldu. Böylece Türkiye Amerika'nın insafına kaldı. Yani o günden beri Amerika anayasayı belirler, askeri darbeler yapar, Türk hükümetlerini devirir, ekonomiyi, lirayı, doları kontrol eder. Ben bu dördüncü senaryoyu tercih etmiyorum çünkü Türkiye'nin varlığı Amerika'nın iradesine bağlı olur. Bu dördüncü senaryoyu tercih etmiyorum çünkü Türkiye'nin varlığı Amerika'nın iradesine bağlı bir durumda kalıyor. Buna göre eğer Amerika, Türkiye'nin varlığını isterse Türkiye var olur, istemezse yok eder. Mesela PKK'yı silahlandırır ve benzeri şeyler yapar. Yani doğru olan Türkiye'nin kendi gücüne dayanması ve kendi ayakları üstünde durmasıdır. Bu, Türkiye'nin 5 milyon metrekarelik bir alana, 200 milyon nüfusa sahip olmasıyla olur. İslam'a dönmesi ve Kur'an harflerine geri dönmesiyle mümkün olur.